Evet. Malabadi Köprüsü. Siirt taraflarında Sason, Silvan arasında bir yerdeyiz. Şarkılara, türkülere konu olmuş bir köprü. Malabadi Köprüsü. Şu an itibariyle sözlerini hatırlayamasam bile Malabadi Köprüsü burada başladı bitti. Bir garibin öyküsü. Sanırım böyleydi. Böyle bir şeydi. Evet. O köprüye doğru gidiyoruz. Çekim yapıyoruz. Vatandaşlar, efendim tarih merakları, turizm sevdalıları, gezme, seyahat tutkunları köprünün üzerinden bakıyorlar. Burası bildiğim kadarıyla Batman il sınırı diyor. Yani köprünün ilerisi Batman, bu tarafı Siirt veya Diyarbakır. Şu an biz eğer bu köprüyü geçersek Batman tarafına geçmiş oluyoruz. Muhteşem bir eser. Hangi yılda yapıldı bilmiyorum. Alttan bildiğim kadarıyla büyük ihtimal Dicle Nehri geçiyordur. Bir baraj var orada. Evet. Devlet Su İşleri'nin barajı. Çok yüksek bir köprü. Ben Bosna Hersek'teki Mostar Köprüsü'ne benzetiyorum. Yani evet, Mostar Köprüsü'ne benziyor. Evet.
Cendere Köprüsü'ne de benzer ama Cendere yükseği.
Adıyaman'da Cendere Köprüsü var ama bu kadar yüksek değil o köprü. Orada da bir köprü var ama bu kadar yüksek bir köprü değil. Malabadi Köprüsü. Eskiden bildiğim kadarıyla şehirler arası otobüsler bu köprüden yanından geçerlerdi. Şimdi biraz ana yoldan ayrılıp 3-4 kilometre gidiyorsunuz. Ondan sonra köprüyü buluyorsunuz. Evet. Malabadi Köprüsü'nde sizler için çekim yapıyoruz. Köprünün zirve noktasına doğru yaklaşıyorum. Evet.
Tam zirve. Köprünün zirvesi. Evet. Buradan sonra iniş başlıyor. Orada regülatör dediğimiz barajın kenarından su deşarjı, suyun boşaltıldığı alanı da görüyorsunuz. Büyük bir gürültüyle sular akıyor. Malabadi Köprüsü üzerinde çekimimiz biraz sonra son bulacak. Evet. Buradan biraz daha gittiğimiz zaman Batman il sınırına geçmiş oluyoruz. Köprünün diğer cephesi Diyarbakır oluyor. Bu cephesi de Batman oluyor. Yani Malabadi Köprüsü iki ilin arasında sınır teşkil ediyor. Evet, orada yazıda görüldüğü gibi Batman il sınırı şu an itibariyle 3-4 adım sonra Batman tarafına geçmiş olacağım. Evet, şu an Batman'dayım. Çocuklar aşağıda yüzüyorlar. Tabii çok derin, tehlikelidir bence. Ama gençler yüzüyorlar aşağıda. Evet. Herkese Batman'dan selamlar. Malabadi Köprüsü'nden selamlar.